Selam arkadaşlar, bugünkü konumuz edebi sanatlar. Teşbih, kinaye, telmih, istiare, mecaz-ı mürsel, tariz, tezat, tevriye, tecahül arif, teşhis gibi birçok söz sanatından söz edeceğiz sizlere.
Değerli öğrencilerimiz, Bilgin Olsun Öğretim'e hoş geldiniz. Dersimizi izledikten sonra lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız.
Öncelikle mecaz türlerinden bahsedeceğiz. Mecaz türlerinden birincisi teşbih, diğer adıyla benzetme. Tam bir benzetmede benzeyen, benzetilen, benzetme yönü ve benzetme edatı olmak üzere dört unsur bulunur. Örnek üzerinde konuşalım. Tenin almış beyazlığını aydan. Burada ten beyazlığı yönüyle aya benzetilmiş. Yani ten benzeyen, ay benzetilen, beyazlıkta benzetme yönü. Tam bir benzetmede dört unsur bulunur ancak bir benzetmeden söz edilebilmesi için benzeyen ve benzetilenin bulunması yeterlidir. Benzeyen ve benzetilenden birisi eksikse o zaman benzetmeden değil istiare sanatından söz edilebilir. Yani istiare yalnızca benzeyen veya yalnızca benzetilenle yapılan söz sanatıdır. Örneğimize bakalım. Gezdim seni sokak sokak. Burada sen derken sevgili kastedilmiş. Sevgili sokak sokak gezilen bir semte, bir mahalleye, bir şehre benzetilmiş ama şehir, mahalle, semt söylenmemiş. Dolayısıyla sadece benzeyen kullanıldığı için kapalı istiare yapılmış. Yalnızca benzetilen kullanılmış olsaydı o zaman açık istiare yapılmış olacaktı. Kinaye ise bir sözü hem gerçek hem mecaz anlamıyla kullanıp gerçek anlamından çok mecaz anlamını kastetmektir. Halk arasında kullanılan kinaye ise tariz sanatına denk gelir. Halk arasında kullanılan kinaye ile karıştırmamaya özen göstermek gerekir. Örneğimize bakalım. Kurt kışı geçirir ama yediği ayazı unutmaz. Atasözünde bir gerçek anlam var, bir de mecazi anlam var. Gerçek anlamından çok mecaz anlam kastedildiği için burada kinaye sanatı yapılmıştır diyebiliriz. Mecaz sanatlarından bir diğeri de tarizdir. Tariz dokundurma, yani halk arasında kinayeli söz söyleme ile eşdeğer anlama gelen bir sanattır. Örnek üzerinde konuşalım. Evde yoktur kırık çanağı, kahveye gelir de fincan beğenmez. Burada bir eleştiri olduğunu siz de sezdiniz. İşte böyle iğneleme, eleştirme içeriği olan sanata tariz diyoruz. Mecaz-ı mürsel ad aktarması diğer adıyla benzetme amacı gütmeden bir sözün başka bir söz yerine kullanılmasıdır. Bu sanatı bulmak oldukça zordur. Bu nedenle biz bunu iç dış ilişkisiyle, sebep-sonuç ilişkisiyle, parça bütün ilişkisiyle Gibi çeşitli başlıklar altında inceleyerek kolaylaştırıyoruz. Örnek üzerinde konuşalım. Seni bana ayırdım, bütün İstanbul biliyor dizesinde İstanbul sözcüğüyle İstanbul'da yaşayan halk kastedilmiş ama arada bir benzetme ilgisi olmadığı için İstanbul sözcüğüyle mecaz-ı mürsel sanatı yapılmış. Başka bir örnek verecek olursak, olimpiyatlara 3 pedalımız katıldı cümlesinde pedal sözcüğüyle bisiklet yarışçısı kastedilmiştir. Dolayısıyla benzetme ilgisi kurmadan bir söz başka bir söz yerine kullanıldığı için mecaz-ı mürsel yapılmıştır. Ya da Orhan Veli'yi okudun mu diye sorduğumuzda kastedilen Orhan Veli değil, Orhan Veli'nin eserleridir. Burada da sanatçı söylenmiş, yapıt kastedilmiştir. Batı son gelişmelere sıcak bakmıyor cümlesinde Batı yönüyle batıdaki ülkelerin devlet adamları kastedilmiştir. Ad aktarması yapılmıştır böylelikle. Söz sanatlarına devam edelim. 6. sırada tezat yani zıtlık var. Dilimize Osmanlıcadan girmiş bazı sözcükler T ve M sesleriyle başlamışsa baştaki T ve M seslerini atıp geriye kalan ünsüzlerden bir sözcük türetiyoruz. ZT ünsüzleri kaldı. ZT ünsüzlerinden bir sözcük türettiğimizde zıt kavramını görüyoruz arkadaşlar. Tezat, zıtlık demek bu nedenle aklımızda tutması kolay olsun diye söylüyorum. Uçasım gelir, kanadım yara. Uçmak ve kanadı yara olduğu için uçamamak birbiriyle olumsuzluk içeren iki durum olduğu için burada zıtlık anlamına gelen tezat sanatı yapılmıştır. 7. sırada tevriye. Tevriye bir sözcüğü iki anlama gelecek şekilde kullanmaktır. Bu güzellik bensiz olmaz dizesinde ben sözcüğü hem birinci tekil kişi anlamında hem de vücuttaki kara lekeler anlamında kullanılarak her iki anlamı birden kastedildiği için tevriye sanatı yapılmıştır. Tecahül arif sanatı ise yine baştaki T'yi attığımızda CHL kalıyor. CHL cahil demek, arif bilen demek. Arif bizim atasözlerimizde de kullanılır. Arif olan anlar atasözünde olduğu gibi. Arif bilen demek, bilen kişinin cahilliği, yani bilip de bilmemezden gelme ya da bilmezden gelme sanatı diye tanımlanabilir.
Örneğimize bakalım. Bitti mi hikayemiz? Bu ne biçim son böyle? Şair burada hikayesinin bitip bitmediğini bilmiyor mu? Biliyor ama bilmez görünüyor. Bilmezden geliyor. Dolayısıyla tecahülü arif sanatı yapmış oluyor. 9. sırada teşhis, kişileştirme sanatı var. Baştaki T'yi attığımızda ŞHS kalıyor. ŞHS şahıs demek, şahıs kişi demek, teşhis de kişileştirme demek. Aklımızda tutması kolay olsun diye. Benim gönlüm sarhoştur yıldızların altında. Burada gönül sarhoş olan, içki içip sarhoş olan kişilere, insana benzetilmiş. Dolayısıyla insan dışı bir varlık olan gönül, insani özellikler yüklenerek kişileştirme sanatı olan teşhis yapılmış. İntak, konuşturma sanatı, insan dışı varlıkları konuşturmak yöntemiyle yapılır. Tilki, "O karga cenapları ne kadar şirinsiniz" cümlesinde olduğu gibi tilki konuşturulmuş. Fabıllarda sıkça karşımıza çıkan bir durumdur. Şunu söylemekte fayda var. İntak sanatının yapıldığı her yerde teşhis sanatı da yapılmıştır. Ama tersini söylemek mümkün değil. Hüsnü Talil, güzel neden bulma sanatı, nedeni bilinen doğal bir olayı başka güzel bir nedene bağlama sanatıdır. Birçok giden memnun ki yerinden, kaç seneler geçti dönen yok seferinden diyor Yahya Kemal Beyatlı. Burada birçok giden memnun ki yerinden, kaç seneler geçti dönen yok seferinden dizelerinde şair aslında ölen kişilerin gittikleri yerden memnun oldukları için geri dönmedikleri gibi güzel bir neden ileri sürerek hüsnü talil sanatı yapmıştır. 12. sırada mübalağa, abartma sıkça kullanılan söz sanatlarından biridir. O benim güneş sistemim. Sevgili güneş sisteminin yerine konularak oldukça abartılmış. Mübalağa bir şeyi olduğundan büyük ya da küçük gösterme sanatıdır. 13. sırada tenasüp, uygunluk demek, birbiriyle ilişkili sözcüklerin bir arada kullanılmasıyla yapılan bir söz sanatıdır. Kalır bir yosunda, bir deniz kıyısında, bir martı kanadında, bir vapur bacasında aşk hiç biter mi diyor Ezginin Günlüğü. Burada yosun, deniz, martı, vapur birbiriyle ilişkili sözcükler olduğu için tenasüp sanatı yapılmıştır. Lefü neşr, söz simetrisi demek. Birinci dizede sıralanan bazı sözcüklere ilişkin ikinci dizede açıklamalar ya da karşılığı olacak sözcüklerin söylenmesi yoluyla yapılır. Örnek üzerinde konuşalım. Gönlümde ateştin, gözümde yaştın, ne diye tutuştun, ne diye taştın? Ateş, yaş, tutuşmak, taşmak. Ateşle tutuşmak birbiriyle ilişkili, yaşla taşmak, yani su ve taşmak birbiriyle ilişkili olarak kullanıldığı için söz simetrisi anlamına gelen lefü neşr sanatı yapılmıştır. 15. sırada telmih, anımsatma, tarihteki bir olayı ya da olguyu hatırlatma sanatıdır. Gökyüzünde İsa ile, Tur Dağı'nda Musa ile, elindeki asa ile çağırayım Mevlam seni. Bu dörtlükte İsa'ya, Musa'ya, Musa'nın asasına, Tur Dağı'na yani dini referanslara gönderme yapılarak telmih sanatı yapılmış. Muamma bilmece demek, dizelerde bir ismin saklanması suretiyle yapılan bir söz sanatıdır. Örnek üzerinde konuşalım. Sefinenin başı girse limana, o memduhun adı çıkar meydana. Liman sözcüğünün kökü LMN, sefinenin başında da sin harfi var. Sin harfini LMN kökünün önüne getirdiğinde SLMN oluyor. Bir sözcük türetelim. SLMN Süleyman çıkıyor. Süleyman aslında. Süleyman, Süleyman şekline dönüştürülüyor. Demek ki o memduhun adı neymiş? Süleyman. Demek ki burada gizlenen isim Süleyman'mış. Yani bir muamma sanatı yapılmış. İrsal-i mesel de şiirde atasözlerine yer verme sanatıdır. Hakir olduysa millet şanına noksan gelir sanma. Yere düşmekle cevher sakıt olmaz kadru kıymetten demiş Namık Kemal. Yani cevher yere düşmekle değerini yitirmez diyor. Altın yere düşmekle değerini yitirmez atasözünü hatırlatmış. Eski hali cevher yere düşmekle değerini yitirmez atasözü kullanıldığı için irsali mesel sanatı yapılmış. 18. sırada da istifham sanatı var. İstifham, cevap alma amacı gütmeden sorulan sorularla yapılan bir söz sanatıdır. Ben miyim? İçimdeki deli öfkenin nedeni ben miyim? Şair burada öfkenin nedeninin kendisi olup olmadığını bilmiyor mu? Biliyor. Kendisine mi soruyor? Cevap almak için mi soruyor? Hayır. Cevap alma amacı gütmeden sorulduğu için burada bir istifham sanatı yapılmış. Nida sanatı da seslenme yoluyla yapılan söz sanatıdır. Ünlemlerle yapılır. Ah kimin için atıyor bu yürek? Dizesinde ah ünlemi kullanıldığı için nida sanatı yapılmış. Terdit, beklenmezlik ya da Şaşırtma anlamı taşıyan bir söz sanatıdır. Dizeler üzerinde konuşalım. En ağır işçi benim. Gün 24 saat seni düşünüyorum. Şair burada en ağır işçi benim derken bir çalışma ortamından bahsettiğini düşündürüyor. Ancak ikinci dizede gün 24 saat seni düşünüyorum derken sevgiliyi düşündüğü için kendini ağır işçi yerine koyduğu anlaşılıyor. Yani okuyucu şaşırtılmış oluyor. Terdit sanatı yapılmış oluyor böylelikle.